Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Antalyaspor Fenerbahçe maçını çekiyoruz.
Kalede baskı var.
Maç başladı. Maça geçmeden önce ufak bir açıklamamız var arkadaşlar.
Osayi Samuel, Rossi. Rossi iki oyuncunun arasında.
Nasipse benim kafamda vardı ne zamandan beri.
Freddy geldi, müdahale.
Diğer bir hesabımız vardı, söylemiştim. Buraya bırakacağım tekrar. Çılgın Mumti hesabı. O hesaptan arkadaşlar ben buraya nasipse kafamda uzun zamandır düşünüyordum.
Fenerbahçe kullanacak.
Konuk almak istiyorum.
Bright Osayi Samuel.
Tribün liderleri, spor yorumcuları, daha başka isimler de var kafamda.
Willian Arao yaklaştı.
Yavaş yavaş o kanalı daha farklı içeriklerle oradan bir şeyler yapacağım.
Bekliyor Osayi Samuel. Yakın savunmalar var çünkü arkadaşlarına.
Güzel içerikler üreteceğim.
Osayi Samuel, Freddy.
Onun dışında Mümtaz Reis bugün V A R hakem odası konuşmaları çıktı.
Osayi Samuel düştü, kalktı, götürdü. Hala top kendisinde.
Beşiktaş'ın da Galatasaray'ın da.
Götürüyor topu, sürüyor, yerde kaldı bir kez daha.
Ufak hemen sana söyleyeyim. Galatasaray'ınki e, enteresan bir hakem konuşması var orada.
Fenerbahçe kullanacak. İki oyuncu arasından çok şık çıktı.
Offside'ımsı. Ne diyorsun bu konuşmaya?
Bright
Ben bu konuşma...
Şimdi bu skandal bir konuşma bence.
Osayi Samuel.
Şimdi bakın.
İşte o pozisyon.
Ortalık ayağa kalktı akşamleyin.
Duran top dakika bir geride kalıyor.
Ortalık hem nasıl ayağa kalktı? Böyle bir şey yok ya.
İki dakika geride kalıyor.
O Beyaz T V seyrettim. Ahmet Çakar işi gücü bırakmış.
Lincoln topun başında.
Ne bizim çocuğun evladımız
Duran toplarda tehlikeli Fenerbahçe'nin.
Erdem Timur.
Erdem Timur'la uğraşıyor. Yok ondan sonra federasyon, federasyon başkanından ortakmış. Ya ayıptır be arkadaş, ayıptır böyle şeyler ya.
Ceza sahasının önü Tüay çok kalabalık.
Hakikaten. Meyve, meyve veren ağaç taşlanır.
Lincoln ceza sahasına doğru gönderdi Arao.
Tabii Erdem Timur içinize gelmiyor. Bu sene patlattık transferleri.
Dışarıya son bir müdahale var.
Aldı başını gidiyor.
Tüay.
Daha da gelecek transferler var.
Ama daha öncesinde bayrak havada offside kararı geliyor.
Aşağı çekiyorsunuz aklın sıra. Ya Ahmet Çakar altında kalırsın. Galatasaray'la uğraşma.
Soruma peki cevap verir misin baba?
Ha şimdi veriyorum, ona geldim.
Heh.
Ona geliyorum. Zaten yanlışlık nerede?
Pozisyon bu.
Sen geleceksin de daha önce de söyleyeceğim. Şimdi söylüyorlar ya federasyona.
Sercan.
Neler söylüyorlar, neler federasyona.
Kıvır kıvır kıvır.
Bak dur dur dur.
Kullanacak.
<laughs>
İlk önce bir Allah'ın kulundan duymadım ha. Bu patates tarlasında Galatasaray'a futbol oynatanlar utanmıyorlar ya.
Haji Wright'a doğru.
Ya baba.
Ya böyle bir sahada bakın, bırakın şimdi.
Neden kıvırıyorsun ama?
İlk önce bak, ilk önce ya kıvırmıyorum.
Bir dakika bir dakika bir.
Orada başka pozisyon var.
Offside'ımsı. Offside'ımsı.
Offside'den başka pozisyon. Faul var orada.
Batshuayi.
Yüzde yüz tartışılmayan faul var. Şimdi söyleyeceğim.
Ömer.
Söyleyeceğim bunu. Dur bakalım.
Ferdi Kadıoğlu çalıştı.
Ya yanlış bakıyorlar.
Bünyamin geliyor.
Offside var mı yok mu? Yok şuraya mı gitmiş, oraya mı gitmiş?
Ardından Fernando yerde
Şimdi oradaki pozisyon ne? Nelson'u sıkıştırmış, kale direğinde Nelson tutuyor. Onun yanındaki futbolcunun sol eline dikkat edin. Sol eli belinde. Ne, bak bırak.
Peki bir dakika ama.
Sol eli sol be, bak, bak, o, ya be, yanlışlık orada diyorum.
Faul diyorsun da offside verildi ama. Ama offside verildi. Değil, diyelim ki faul.
Ya yanlışlık orada zaten. Orada bir tek offside arıyorlar. Adam orada görmüyor faulü.
Hayır, bu konuşma peki nasıl?
Yerde Luis
O, ya, ya arkadaş bak.
Offside'ımsı diye bir şey var mıdır? Ya offside'dır ya değildir.
Bak çizgi.
Offside'ımsı nedir baba?
Bak offside'de çizgiyi çekemiyorsan, böyle bir imkanın yoksa offside verilmez.
Veysel Sarı, Ömer Toprak, Cemali Sertel. Üç oyuncuyu merkezde görüyoruz.
Tımsı ne peki? Tımsı?
O, o hikaye o onları.
Hayır, tımsı.
Ya tıp tıpımsı hikaye. Orada offside yok zaten. Ama yüzde yüz faul var.
Derbi öncesi bir tane Antalyaspor Fenerbahçe skor tahminim.
Ya alır Fenerbahçe canım, öyle şey konuşmak.
Kaç kaç?
Ya bilemem kaç kaç da ama alır yani.
Bu arada arkadaşlar nasipse inşallah haftaya yürüyen Fenerbahçe Süleyman bizlerle olacak derbide. Mümtaz Reis'e özel gelecek. İstanbul'daydı, bugün de gelecekti, gelemedi. Benim de bugün skor tahminim valla sürpriz sürpriz bir beraberlik olabilir diyorum.
Yalnız o ayağa kalkan Fenerlilere sesleniyorum.
bir bir.
O Beyaz T V'de feryat ediyorlar. Feryat figan var. Ya kardeşim Galatasaray'ın hakkı yenirken daha siftah başladı ya, birinci maç ha. Lig başladı, birinci maç siftah. Antalya maçı yüzde yüz penaltısı verilmedi. Niye o zaman konuşmadınız? Ha?
Şimdi bunu ona katılıyorum.
Beşiktaş'ın hakkı yendi.
Ona katılıyorum bak.
Bak Beşiktaş'ın hakkı yendi bu sene bu sene. Bırak geçmişi.
Ona katılıyorum. Şimdi neden çıkıyor yüzüstü değil mi?
Evet efendim, niye feryat ediyorsunuz?
Bu zamana kadar bu zamana kadar var konuşmaları yapıp ona katılıyorum.
Ha, bir, bir de Galatasaray'ın hakkı yendiği zaman,
Katılıyorum.
Barajdalar.
Beşiktaş'ın hakkı yendiği zaman Fenerbahçe çıkacak konuşacak. Adaletsizlik var orada, yendi diyecek.
Sahasına
Ha o zaman onun yanında olurum o zaman. O Ali Koç'un yanına geçerim, olurum.
Ferdi'den döndü.
Ben adalet sahibi. Ne zaman ki bak Trabzon'un kurşunladılar otobüsünü, Fener'in yanına geçtim.
Alex Taşçı.
Haklı Fener dedim burada. Sonuna kadar o akıllanacak o adam dedim. Fenerbahçe dışarıdaki takımlarla oynarken Fener'in yanında oldu. Sonuna kadar.
Bıraktı.
Ee, olmaz öyle şey arkadaş.
Süratle geliyor.
Hak neyse o.
Şimdi burada adaletse eyvallah ama ayrıcalıksa o iş rengi değişiyor.
Yok olmaz öyle şey.
Yani Galatasaray'da ayrıcalık olmamalı, Fenerbahçe'de olmamalı, Beşiktaş'ta olmamalı.
Evet. Herkes konuşacak aynı.
Ama bazen işte o adalet ayrıcalığa dönüyor.
Evet. Fenerbahçe zaten galip gelecek. Canım rahat olsunlar Fenerler. <laughs> Ya derbiye, derbiye, derbide konuşacağız Fenerlerle.
Derbiye hazırlık.
Fener'in sahasında Galatasaray bu hafta yenecek onu pazar günü. İstediğiniz baskıya da girelim sizler. Hadi bakalım. Lütfen.
Bir beraberlik Beşiktaş, bir galibiyet, biz de buradayız.
<laughs> Güldürme.
Görürsün.
Siz havluya attınız oğlum.
Nerede attık ya?
Trabzon'dan Beşiktaş bu sene havluya attı. Arkadan bornoz giyersiniz siz. Abileriniz kapışıyor, seyredin. Galatasaray'la Fener abiniz, babanız, babalarınız.
Ne, nerede abisi? bin dokuz yüz bak bak bin dokuz yüz üç kuruluş tarihi.
Babalarınız abi değil. Ha bir de ne var?
Nerede abi baba?
Bir de Fener otobüsünde gördüm. Bir de Altay var, kaleci Altay. Beyanat veriyor gazetecilere. Logoyu koymuşlar beş yıldız. Bana bak ulan. Ne zaman aldınız o beş yıldızı, kim verdi? <laughs> UEFA şey mi verdi? Federasyon mu var? Ya Sayın Federasyon Başkanı, ne zaman verdiniz bu beş yıldızı Fener'e ya? <laughs> Otobüsün üstünde beş yıldız, şaşırdım kaldım. Alsın da moral bozukluğundan gelmesin. Moralleri iyice tepeleyelim onları. <laughs>
Bu özgüven peki nereden geliyor baba?
Abi iyi o yıldız futbolculardan. Kaliteli. Kalite.
Bu kim? Haji Wright.
Haji Wright tabii.
Arao.
Haji Wright da gol attı ha Dünya Kupası'nda.
Hmm.
Güray geldi kanatta.
Antalyaspor geldi dakika on üç.
Güray Vural. Güray ceza sahasında.
Ay ay! Antalya attı. Haji Wright ismini andık ve gol attı.
Abo! Ay ay hakikaten ya.
İsmini andık.
Hacı Wright'ı söyledik. Dünya Kupası'nda gol attı dedik.
Bak da, da, dayı böyle yapıyor.
Adama bak ne yapıyor. Abo! Abo böyle yapıyor adam.
Sıfır.
Amanın bu.
Antalyaspor dakika on üç.
Ay tutmayın beni, bir şeyler oluyor.
Nuri Şahin'in önderliğinde bir sıfır önde. Derbi öncesi büyük şok.
Anam anam. Ay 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 ay.
Büyük şok.
Ama canım bu moral bozukluğundan beş yer bizden bunlara yok.
Ya baba sen de ne yaptın ya?
<laughs>
Siz niye kendinizi hep böyle dev aynasında görüyorsunuz?
O aynen tabii. Türkiye'nin en büyük takımı.
bir sıfır öne geçiyor.
Kral Aslan. Fener'in gene üçlü defans mı var Fener'de yoksa?
Kenarda ve Wright'ın gol sevinci Antalya'da.
<laughs> Teneke defansı. Evet. Galatasaray bu defansı ne yapar biliyor musun? Paramparça yapar. Üçlü, bak buradan sesleniyorum şimdi. Eğer ki bak Jesus üçlü defanstan çıksın Galatasaray.
Vallahi aynen üçlü defans oynuyor.
Ya üçlü defans evet.
Üçlü defans oynuyor.
Galatasaray üçlü defansla çıkarsa Galatasaray parçalar, bak söylüyorum size.
Bir ara bu Penza patlamıştı. Şu anda da Haji Wright.
Sağ.
Bak bu Haji Wright'ı alırlar ha.
E alırlar diye Galatasaray alsın bu Hacı Wright'ı.
Baba dakika on yedi Fenerbahçe bir sıfır yeniliyor. Buradan ne olur maç?
Crespo'ya aktarıldı.
Ya ben Fener ben gene hala söylüyorum Fener alır maçı.
Kaleye doğru gönderiyor.
Ama aa, aa, aa!
Aha! Aha! Allah! Yüzde yüz.
Kale önünde. Kale sahasında Bünyamin Balcı.
Yüzde yüz.
Antalyaspor'un ikinci golü yaklaştı.
Yüzde yüz gol.
Joaquin direğe takıldı.
Sabah bir baş dönmesi Cengizhan kalkamadım gene.
Ya
Haji Wright
Vertigo gibi.
vertigo mu işte, vertigo mu?
Yok tansiyon.
Beni niye kaldırmıyorsun?
Bünyamin'in aranamadığı pozisyon.
Ya ne bileyim annene ölçtüm tansiyonu.
Şu ana kadar maçtaki aksiyonlar yirmi bir dakika.
Annen o dedi uçmuş tansiyon.
Rossi.
Hemen dil altı verdi.
Anne öyle bir şey olduğu zaman bir daha beni kaldırın ha.
Wright Osayi Samuel.
Dil altı verdi bana sabahleyin. Saat kaç işte.
Milan Arao.
Namaza da kalkıyordum.
Crespo'ya bıraktı Crespo.
Namazdan önce yani namaza kalkıyordum zaten.
Joshua King. Rossi.
Namazı da kılamadım.
Dakika yirmi iki Fenerbahçe serbest vuruş kullanıyor tehlikeli yerden.
Direğe arkadaşlarını uyarıyor. Kalabalık bir baraj olacak.
Yer tehlike. Yer.
Ya tehlike de eskisi gibi şöyle bir
Arkadaşlarını uyardı.
Barajdan dönmezse
Talisca, Alex de Souza, Schneider gibi öyle duran top oyuncusu yok.
hayır bak. Valla barajdan dönmezse tehlikeli. Gol olabilir.
Yok işte öyle frikik atan usta yok yani. Herkes barajdan döndürüyor.
Lincoln geliyor. Lincoln kaleyi gönderdi, dışarı gitti.
Baksana dışarıda.
Lincoln Enrique.
Tehlikeli yer.
Ya eskisi gibi duran top kullanan oyuncu yok ya.
Serbest Lincoln sonuç alamadı pozisyon.
Hepsi ya aya gidiyor ya barajdan sekiyor. Şimdi
Bu hakikaten aya gitmiş.
Lincoln geliyor.
Valencia bizde olsa on puan fark atar Galatasaray. Vallahi yemin ediyorum. Valencia Galatasaray'da olsa en az on puan koyar. Ne gülüyor ya? Allah Allah, doğruyu söylüyorum.
Gönderdi yer.
zehirli oku salıyorum. Gomis mi Valencia mı?
Bu baskı sonuç verdi, hemen kullanıldı.
E Valencia, alırım Valencia'yı.
Batshuayi. İçi Batshuayi.
Ama Valencia daha iyi demiyor bak ama.
Manchester.
Alırım Valencia'yı.
Alırım.
Orada Pridi
Valencia mı Gomis mi?
Alırım
Wright'a doğru
<laughs>
Valencia'yı.
gönderdi.
Ya baba var ya bu kadar bu kadar da tamam takımın tamam anladım Galatasaray senin için özel.
Yani anlamam. Anlamam. Anlamam.
Bazen biraz böyle biraz bak bir, biraz objektif
Kargadan başka kuş tanımam.
Serdar.
ya.
Anlamam.
Serdar.
Hatay'la oynadığı maça ne bakıyorsun? Hatay yatıverdi Fener'e.
Wright Osayi Samuel.
Allah öyle maç top mu oynuyor Hatay?
Rossi iyi kontrol gel.
Şimdi Başakşehir'de size yat derim ortalık karışır
Rossi Fuabai.
Aa, Başakşehir.
ama ha onu söyleyeyim. Vallahi.
<laughs> Tam buldun Emre Fenerli.
Evet fark etmiyor.
Fenerli Emre Belözoğlu.
Okan Buruk'un en yakın arkadaşı.
Ya ulan Ya sen, ulan siz var çirkefsiniz ulan.
Okan Buruk'un en yakın arkadaşı. Çıktı dedi çok seviyorum.
Ulan Allah kalk, kalk ulan yanından, kalk.
Ya <laughs> Allah aşkına ya.
Uğursuz herif seni, rezil.
Var Güray ortasında.
Utanmıyorsunuz konuşmaya be. Rezil herifler. Sen kendin şampiyon olduğun zaman yedi sıfırlık maçına bak.
Serdar kafayla. Crespo.
Ahlaksız.
Adriano ceza sahasında. Luiz Adriano.
Allah! Antalya attı, iki geldi.
Aa, ama offside var. Offside verdi.
Offside. Offside. Alex Taşçıoğlu bayrağını kaldırdı.
Offside verdi. Dur dur dur.
Pozisyon.
Aa, şu offside galiba şu.
Aa o offside'da, evet onu verdi.
Ayağına top gelen offside. Bu değil.
Ona verdi. Abi.
Şu ayağına top gelen vuran offside'ymiş. Çizgi ne alemde?
Merkezinde pozisyon bu.
Bak şu şu bozuyor bak. Şu.
Offside. Devam ediyor.
Şu bozuyor onu.
Endirekt vuruş kullanıldı.
Evet offside verdi.
Çizgiyi bilmiyorum. Çizgi nasıl olur?
Verdi verdi. Verdi. Şimdi ama yandan farklı gösteriyor baba.
Bilmiyorum yani. Yani.
V A R merkezinden gelen görüntü ekranlara yansıyor.
Offside değil vallahi.
Az önceki pozisyon için.
Değil değil kardeşim offside falan. Hadi oradan be.
Sevgili izleyenler.
Ne offside'ı be?
Ferdi baskı var.
Sahtekarlar.
Sakladı yerde kaldı.
Offside'miş. Neresi offside onun?
V A R kararı Ufuk Faul kullanıldı.
Çekmişsin çizgiyi. Offside yok orada.
Szalai topun başında.
Karışık bir pozisyon.
Offside yok orada ya, Allah Allah. Ne karışıyor ya? Kör mü adam? Göz, yani bizde göz yok mu yani?
Atilla Szalai. Tek oyuna Szalai.
Başka şey mi görüyoruz ya? Bu
Vallahi ga...
Güray.
ligde bu offside'ler enteresan olmaya başladı.
Top kaçtı. Offside sanırım. Verdi ceza sahasına gönderdi. Serdar kafa direkten döndü yine.
Ay direğine direkten döndü.
Batshuayi son anda Güray.
Fenerbahçe'de enteresan bir şanssızlık, ikinci direk.
Bir direk daha. Antalya'da Fenerbahçe direklere takılıyor.
Yok ya, Galatasaray'ınki dönerken demiyordunuz onları.
Ya baba sen de Allah aşkına ya.
İki tane direkten dönerken ha. Hadi be, Sivas maçında iki tane direkten döndü.
Vuruş kullanacak Sarı lacivertliler.
Tamam o da şanssızlık, bu da şanssızlık.
Niye konuşmuyorsunuz o zaman?
Bu değil mi şimdi şanssızlık?
E öyle Allah Allah.
Maçın başındaki
Evet.
Mal verme bitti.
mücadeleyi bitirdi.
İlk yarı Antalyaspor bir, Fenerbahçe sıfır.
İlk yarıda Fraport Antalyaspor'un
Allah Allah.
İlk yarı yorumunu alalım baba.
bir sıfırlık üstünlüğü var Fenerbahçe karşısında.
Vallahi Fenerbahçe'nin defansı söyledim.
Bir dakika buraya oturarak söyle babama ya. Ay ne, ne olur maç?
E, maç maç başlam ama böyle devam ederse yenilir Fenerbahçe.
Kim daha iyi oynuyor ilk yarı?
Antalya kontratakları güzel kullanıyor. Kontrataklarda üçlü defansla cevap veremiyor. Koruyamıyor yani. Üç, üçlü defans.
Kim ilk yarı kim daha iyi? Kim daha hakimdi?
Antalya daha iyi bana göre.
İlk yarıda tek gol.
Daha iyi.
Tamam pozisyona giriyor.
Sevgili izleyenler.
Fenerbahçe giriyor ama Antalya daha hakim maça.
Kim daha hakim? Evet, ikinci yarı beraberiz arkadaşlar.
Antalya daha hakim maça.
İkinci yarı başladı, bakalım ne olacak?
Ferdi Kadıoğlu.
Buradan ne olur baba maç?
Ferdi.
Çocuk olur.
Magnezyum bu be.
Altay'a pas.
Ayak ağrısı.
Manezyum içiyor Allah Allah.
Manezyum.
Her gün içeceksin.
Antalyaspor taraftarının tezahüratları sürüyor.
Mümtaz Reis'in özel formülü, özel silahı manezyum.
Fenerbahçe taraftarlar da aynı şekilde destek veriyor takımlarına deplasmanda. Batshuayi.
Magnezyum, magnezyum.
Fernando. Attila Szalai.
Daha nefes alırken boğuldu la.
Hadi hadi iç manyak.
<coughs> O, o ne ya? Asit geldi içime.
Ferdi Kadıoğlu. Miguel Crespo.
Ah.
E, portakallı o be.
Arkadaşlar denemeyin.
Magnezyum be.
Serdar.
Bak manyağa bak ya.
Serdar'dan Batshuayi Ömer sektirmiyor.
Sanki zehir içiyor salak.
Araya girdi, dokundu Ömer. Güray şimdi.
Ah.
Al götür.
Şimdi çıktı top. Taç.
Al götür al götür oraya ya buraya buraya.
Ah.
Allah Allah.
Çok kötü.
Attı önünü. Attila Szalai ortayı
Silindir gibi.
Aa geldi.
yaptı. Kafa!
Aa direkten Allah Batshuayi attı.
Gol!
Harika bir golcü kendisi.
Michy Batshuayi kale önünde.
Daha önce söylemiştim. Çok zor bir top ama ya.
Batshuayi!
Ay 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 ay.
Bir direkt ama bu kez gol.
Valla zoru yaptı, helal olsun ya.
Fenerbahçe golü buluyor.
Batshuayi, ben bütün laflarımı geri alıyorum
Ay ay.
Michy Batshuayi!
Batshuayi ile alakalı.
<laughs> Hakikaten dönek
Ben böyle bir gol görmedim.
Fenerbahçe
bunlar ya.
Ben...
beraberliği yakaladı.
Bunlar dönek
Doğru Michy
Ne döneyi baba, ne yaptı ki Allah
güvercin dönek.
Batshuayi bu ortada attı.
aşkına? Dokundu gol.
Fenerbahçe geliyor. Joshua King ceza sahasına yaptı ortayı. Kafa Batshuayi sekti savunma.
Batshuayi el var bekliyor Fenerbahçe.
Cemali. Adriano. Haci Wright tek başına.
Yalnız orada bana da el, el var gibi geldi ha.
Szalai Wright döndü.
Ya yürü ne eli ya.
Szalai bırakmadı.
Sarı kart.
Sarı kart, sarı kart, sarı kart.
Verdi, verdi.
Ama kart geldi, sarı kart. Faul diyor. Sarı kart geliyor Szalai'ye. Pozisyon bu. Burada itirazlar
Baba penaltı.
Ya yok orada.
Vallahi penaltı.
vardı pozisyonun ardından.
E oradan geliyor üstüne boyu Allah Allah. Ne, ne alaka ya?
Yeniden ekranlara yansıyor Batshuayi, Güray.
Olmaz öyle o kadar yakından. Yarım metreden.
Yaşananlar değişik açılar.
Yok.
Baba penaltı. Yüzde yüz penaltı. Yapma.
Ya hadi git şuna be.
Baba yapma, el açık.
Yarım metre ya o.
Baba yüzde yüz penaltı. Vallahi bak yapma, gözünü seveyim ya.
Olmaz ya yarım metre.
Ya ben de yemesin istiyorum penaltı.
Yarım metreden geliyor.
Ne yarım metresi ya.
Durmuş durumda.
O kadar yakından böyle.
Yaşananlar bunlar.
Yok yok baba eli açmış ama yakın bakın.
Kadir Sağlam izliyor.
Açmış elini. Baba bak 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 şimdi bak.
Yaşananlar
Ya sattı maçı pezevenk ya Allah
He.
Antalya'da dakika altmış bir.
Allah. Yavşak herif.
Fenerbahçe beraberliği yakaladı.
Antalya'yı sattın. Rezil herif. O vaziyette var açtın elini orada.
Dakikalar önce
A açmış böyle elini.
Yavşak herif.
Yüzde yüz penaltı verdi.
Kadir Sağlam penaltıyı verdi. Penaltı.
Saç, satmış maçı.
Fenerbahçe penaltı kazandı.
Sarı kartı iptal etmesi lazım o zaman daha demin.
Kartıyla da geliyor.
Aa iptal etti.
Bu arada Salah'ın kartı iptal.
Salah'ın Salah'ın kartı iptal.
Hadi.
Bizi kanser ettin bak, iki tane penaltı pozisyonu, biri Trabzon, biri Fenerbahçe.
Gerisinde Michy Batshuayi var.
Kanser etti beni, ikisi de direğe çarptı.
Alperen kalesinde.
Şimdi atacak mı bakacağız. Kesin atar.
Bıraktı.
İnşallah atamazsın. İnşallah.
Michy Batshuayi gol!
Amına kodum.
Ters köşe Batshuayi!
Bir de bir de
Beleşten goller işte.
Antalya'da
ters köşeyi açıyor.
Ya
Batshuayi'nin golleri var.
Pezevenk.
Fenerbahçe dönüyor.
beleşten goller bunlar ya. Beleş golleri ya.
Joshua King'e pas. Joshua King döndü. King yaptı ortayı. Şimdi Rossi!
He he. He.
Rossi hayır, hayır diyor.
Ha offside.
Kadir Sağlam hayır diyor. Bir
El vardı, el vardı.
Offside.
faul kararı var.
El vardı.
Offside mi el mi faul mü?
Gelişine çok sert vurdu Rossi ama faul kararı geldi.
Ne veriyorsanız verin. Bu, bu golü iptal edin lan.
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Bu golü iptal edin.
Verdi sola Joshua King.
Kim ulan o elden vuran?
İlk pozisyonda alamadı.
on bir numara.
Ya sattı takımı ya.
Joshua King Antalyaspor ilk golü de böyle bulmuşlardı.
Hadi ulan bir gol daha atın da berabere bitsin bari.
Right. Bünyamin ortayı yaptı.
Geldi mi? Allah direkten döndü be.
Atak devam ediyor, verdi.
Ulan kaç tane bu maçta direkten döndü?
Bir direk daha bu kez Antalyaspor.
Dördüncü, beşinci direk herhalde.
Bir direk daha. Dört direk var maçta. Dört.
Dörtmüş.
Üçü bu kalede, biri diğer kalede.
Tüh be.
Dört direk. Bu tanımın tam karşılığı. yirmi üç maç
Örümcek geziyor. Normalde korkardım da
gösterdiği performans.
Yok
Yedisi sağ
örümcekleri seviyorum.
yok.
bek, yedisi orta
Gel.
Ev,
sahanın sağı, yedisi sol bek,
Gel balkona.
ev, ev örümceği.
ikisi orta saha sol.
Gel balkona. Gel lan buraya.
Milli maçta da merkezde ortada oynamıştı, hatırlayacaksınız.
Gel buraya.
Yani orta sahanın ve kanatların her bölgesinde
Gel buraya.
At dışarı gitsin.
birçok maça çıktı. Son Serdar Aziz, Emre Mor, iyi kontrol.
Ben. O salağın sayesinde.
Emre çok klas hareket Emre'den.
Elini açmış öyle şey gibi. Denizi kralları.
Oy ne geçti o? Kim o?
Emre Mor yerden gönderdi Batshuayi'ye. Topuk pası harika.
Emre Mor.
Joshua King ceza sahasında King topu çekti.
Geldi mi?
King Alperen.
Emre Mor'u gördün mü ne yaptı?
Üst seviye klas hareketler. Sinan Gümüş.
Senin üçlü defansını parçalarlar.
Diğer tarafa gönderdi Sinan.
Sen hiç merak etme. Geç defans.
Etkili geliyor Fraport Antalyaspor.
Hadi geliyor mu be? Dakika doksan sekiz.
Şimdi orta ceza sahasına Alioski, Fernando.
Gol ya!
Ay!
Böyle bitti lan.
Ay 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 ay.
Böyle koydular işte. Hadi güle güle.
Yemin ediyorum sezonun gollerinden.
Ya git.
Allah kahretsin offside verdi.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Allah kahretsin ya.
Bırakın ya.
Kaldırıldı offside.
Dur bakalım sen yana bakma yan hakeme. Bir bakalım şuraya biz ya.
Yardımcı bayrağını kaldırdı.
Bir bakacağız ona bakacağız.
Havada.
Nerede var offside orada? Çek bakayım çizgiyi orada.
İşte yaşananlar.
Bak offside. Ama top gelmemiş ki.
Ya ona gelmiyor top ya. Ne alakası var ya?
Top gelmiyor ki. Top gelmiyor ki.
Topla onun ne alakası var kardeşim?
Pasif offside gelmiyor ki top.
Allah Allah. Vara gidin be.
Kadir Sağlam elini kaldırdı offside.
Bu vara gidecek bu. Vara gitmezse bu. Allah Allah yok ya. Bak şimdi bu vara git.
E pasif offside.
Bak bu vara gitmezse çok şeyler konuşulur. Ha. Dün Galatasaray'a konuşanlar bugün konuşun bakayım buna şimdi.
Gidiyor gidiyor gider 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 gider. Gider gider gider.
Hadi.
Gol bu ya gol.
Vara gidin bakayım.
Gol.
O pasif offside'de.
Gol gol.
Ona gelmiyor top. Hadi yallah. Şimdi, şimdi bakalım Fenerliler ne konuşacak buna.
Bekliyor. Kadir Sağlam bekliyor.
Buz gibi gol bu.
Oyuncular da
Hadi
Gol gol.
bekliyor.
yallah.
Harbi gol ya.
Fernando böyle izliyor.
Gol kardeşim gol bu.
Adama top gelmiyor.
Hadi. Vara gidin bakalım.
Offside.
Offside mı? Ya siktirin hadi ya.
Tabii offside tabii.
Hadi lan oradan ya.
Hadi oradan.
Hadi oradan ya.
Hadi bakalım ne konuşacaksınız şimdi? Hadi.
Adam adam pasif offside lan.
Offside kararı geldi.
Orada offside yok.
Hücum başlarken
Lan ne hücum başlarken adam pasif offside lan.
Mı gidiyor?
Konuştu mu konuştu oluyorlar. Harbiden sinir bozucu bir şey bu ya.
top Fernando
Ben bak sana bir söyleyeyim mi?
Ulan çok... Ya ona mı gidiyor top ya?
Bak bu lig, bak bu lig sadece Fenerbahçe için söylemiyorum.
geçti.
Geçen de Galatasaray maçında vardı.
Galatasaray'a konuşamazsınız şimdi.
Bak bu, bu lig bu lig izlenmez. Bak ciddi söylüyorum izlenmez.
Sıçarım böyle futbola.
Bu lig harbi izlenmez.
Adam pasif offside'da top ona gitmiyor ki.
Bu lig harbiden izlenmez.
Ne konuşacak Fenerliler bakalım merak ediyorum ben. Hadi oradan be. Buz gibi gol.
Sen her hareketlerine bayrak mı kaldıracaksın?
Gustavo Henrique şu anda kenarda.
Adam hareketlenecek, top ayağına geliyor mu? Yok ya, bunu tartışılsın. Asıl gelsin bu konuşulsun. Bu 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 var bu, bu var odası bunda konuşulsun asıl ya.
Evet bakalım Fenerliler konuşacak mı?
Bakalım ne konuşuldu var odasında.
Evet Allah Allah evet.
Çalışıyor şu anlarda.
Tamam dün akşam var var yayınlandı. Şimdi bugün de yayınlayın bu varı.
Oyuncularına sesleniyor.
Bu pozisyonun varını yayınlayın bakalım. Hadi.
Biz boşuna izliyoruz ha.
Bünyamin arıyoruz geriden geldi İrfan Can.
Vallahi bak.
Pas istiyor Zayt.
Biz boşuna izliyoruz.
Hakikaten doğru söylüyorsun oğlum.
Şimdi
Biz boşuna, kim kimi yenerse yensin ya.
Maç falan izlenmez ya.
Kim kimi yenerse yensin ya.
Hakikaten maç izlenmez ya. Böyle maç izlenmez ya. Vallahi bak ya.
Wright.
Bak bu sene ben sana söyleyeyim resmen şike var bu maçta.
Kadir Sağlam düdüğünü çaldı.
Bak bu sene resmen şike var.
Yazık ya.
Fenerbahçe geriye düştüğü maçta Batshuayi'nin golleriyle kazanıyor Antalya'da.
Ben bu maçı şimdi söyleyeyim, genel diyorum. Bu sene resmen ligde şike var arkadaşlar. Ben bak Galatasaray maçı, Beşiktaş geçen gün N'Koudou kırmızı dedik. Söylediniz.
Zorlu maçta, kritik maçta kazanan Fenerbahçe iki birlik skorla.
Galatasaray maçı Fenerbahçe ya bu bu resmen bunda bir hakemi hakemi yok.
Bak bak şey girdi oraya. Bak bak hakeme gidiyorlar tabii ya.
Sen git git ya. Bunlar bunlar açığa alınsın. Harbi açığa alınsın.
Durduruyor Nuri Şahin maç sonunda.
Arkadaşlar videoyu beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Hakemi dövecekler ya.
Kırmızı kart çıktı.
Tabii ağzına sıçtımın hakemi seni. Seni rezil seni.
Son sözlerle bir yorum alalım.
Rezillik. Rezillik bu. Haklılar. Antalyalılar haklı. Rezillik. Boz gibi gol.
Nuri Şahin ama kırmızı kart çıktı.
O hakem pasif offside'in ne olduğunu bilmiyor.
Antalya deplasmanında
Adamlar haklı.
Yani arkadaşlar Fenerbahçeli olarak lütfen biraz
Ga- Galatasaray'a bak Galatasaray'a ayağa kalkanlar bugün Fener için ne diyecekler merak ediyorum ben.
Fenerbahçeli arkadaşlardan sürekli diyoruz ya, Mümtaz Reis biraz objektif ol ya.
Aa.
Sizlerden de objektif yorum bekliyoruz. Bunun altına yazın.
Ahmet Çakar Efendi, Beyaz T V'deki Ahmet Çakar. Dün akşam feryat ettin. Ha? Bir tarafı yanmış kedi gibi.
Bak eğer bugün eğer Fenerbahçeli arkadaşlar gerçekten buna gol offside değil derse, bak offside derse gerçek söylüyorum, bak ben tebrik ederim.
Avaz avaz bağırdın. Şimdi bu gece ne diyeceğim bakalım.
Bak objektiflikle bizi çağırıyorsunuz, siz biraz objektif olun.
Ahmet Çakar Efendi. Ahmet Çakar Efendi. Bugün ne diyeceğim bakalım ha? Arkadaş göreceğim. Rezillik.